Vücudumuzu mikroorganizmalardan koruyan, hastalıklardan koruyan bağışıklık sistemimizin vücudumuzun değişik bölgelerinde bölgesel olarak konuşlanmış ve o bölgede hizmet veren birimleri vardır. Bademcik ve geniz eti kişinin boğazında ve geniz boşluğunda bağışıklık sisteminin bu birimlerinden bazıları olarak görev yapar. Çocukluk çağında aktif olan, yetişkinlikte o düzeyde görevi olmayan geniz eti de bu ünitlerden biridir. Ama bademcikler tüm hayat boyu görev yaparlar. Bu yapılar görevleri gereği mikroplarla savaşırlar ama savaşamaz hale geldiklerinde kendileri hastalık sebebi olurlar. Bademcik ve geniz eti sorunları birlikte ya da ayrı ayrı olduklarında birkaç gündür var olan akut dediğimiz enfeksiyon tablolarında yenildikleri bakterilerin türüne ve yapısına bağlı olarak değişmekle birlikte genelde halsizlik, ateş, enerjisizlik, uyku kalitesinin düşmesi, normalin üstünde bir terleme, yutkunma konforsuzluğu, yutma güçlüğü, boğaz ağrısı, kimi zaman boğaz ağrısının kulağa vurması, iştahsızlık ve hatta kimi zaman bulantı, kusma gibi belirtileri ortaya çıkarabilir. İlaç tedavileriyle söz konusu olan iltihaplanmayı gideremediğimizde, sonuç alamadığımızda veya aldığımız sonuç çok kısa sürdüğünde, tekrar tekrar sıklaşan bir şekilde bu enfeksiyonlar meydana geldiğinde alınmaları gerekir. Bununla birlikte çok sık iltihaplanmasalar bile kişinin beslenme ve solunum kalitesini ve hatta uyku kalitesini düşürecek kadar büyüdüklerinde sadece büyüklük sebebiyle bile alınmaları gereklidir. Bunların dışında başka bir takım rahatsızlıklarla ilişkili olarak alınmaları gerektiği haller oluyor ama temel olarak bu iki özellik altı çizilmeli. Bademciğin ve geniz etinin sık iltihaplanması ve büyük olması dışında da yine almamız gereken kimi haller mevcuttur. Söz gelimi bademciklerin birinin diğerinden büyük olması bizim bademcik asimetrisi dediğimiz tablo. Bademciklerin ileride bağışıklık sistemine ait tümöral bazı hastalıklara işaret edebileceğinden ve gelişme riskini artırdığından her iki bademciğin alınması ve bunların patolojik incelemeye yollanması gereklidir. Bunların dışında bademciklerin ve geniz etinin çok büyük olmaması, çok sık iltihaplanmaması halinde bile yüzeylerinde sakladıkları normalin çok üstünde bakteriyel kolonizasyon yüzünden nefes kokusu, ağız kokusu yaptıklarına rastlıyoruz. İlaç tedavileriyle bunlardan kişiyi kurtaramadığımızda yine aynı şekilde ameliyatta alınması söz konusu olabilir. Çocuk hastalarımızda özellikle ağırlıklı olmakla beraber geniz eti kalıntısı Orta kulak boşluklarında sıvı birikimi, iltihaplanma kolaylığı, sıvı birikiminin iltihaplanmayla birlikte olduğu karma tablolara da bir eğilim getirdiğinden geniz etinin alınması için bir gereklilik ortaya koyar. Bunların dışında diğer saydığımız sebepleri bize sunmasa bile çok büyümüş bir çift bademcik, yetişkin bir insanın ya da çocuğun horlamasının, uyku kalitesinin düşmesinin sebebi olabilir. Bu gibi hallerde de cerrahi olarak uzaklaştırılması tam sonuç sağlar. Tedavisi antiinfektif tedavi gerektirir. Bakterilerin ve virüslerin sebep olduğu bir infeksiyon hastalıkları klasmanı içinde yer aldığından bu infeksiyonların tedavi edilmesi ile sonuç almak mümkündür. Cerrahisi ise bu dokuların artık mikroorganizmalara karşı kendini savunma yeteneği kalmadığında bunların uzaklaştırılması temeline dayalı bir cerrahi prensip içerir. Yani bademciğin ve geniz etinin vücuttan tümüyle uzaklaştırılması şeklinde bir iyileşme süreci ortaya koyar. Ve ameliyat sonrası dönemde vücudumuzun bağışıklık sistemine ait yine çok yakın yörelerde var olan diğer savunma birimlerine görev düşmeye başlar. Bu sayede bu ameliyatları olan çocuk ya da yetişkin hastalarımız bu hastalıklara artık yakalanmamaya başlarlar ve başka infeksiyon hastalıklarına yakalanma sıklıkları da ve riskleri de ve şiddetleri de azalır.